Hassasiyet gösteriyor Çiğli Belediye Başkanı Utku Gümrükçü. 2022-2023 eğitim öğretim yılında da yine Çiğli Belediyesi'nin imkanlarını öğrenciler için seferber etmiş Utku Gümrükçü. İzmir'in en genç belediye başkanlarından bir tanesi, biliyor musunuz bilmiyorum. Utku Gümrükçü örgütçü bir isim. CHP örgütünde görevler almış. Bu dönemde İzmir'in en genç belediye başkanlarından biri olarak Çiğlili hemşerilerin teveccühüne mazhar olmuş. Çiğli Belediye Başkanı seçilmiş birisi. Utku Gümrükçü özellikle de öğrencilerine, Çiğli'de yaşayan Çiğlili öğrencilere, hemşerilerine hassasiyet gösteriyor. 2022-2023 eğitim öğretim yılında da biraz önce söylediğim gibi belediyenin ihtiyaçlarını, efendim öğrencilerin ihtiyaçları için belediyenin imkanlarını seferber etmiş durumda. Başkan Gümrükçü her sene olduğu gibi bu yılda eğitim öğretim dönemine başlamadan ilçemizde ikamet eden ihtiyaç sahibi öğrencilerimize destek olmak amacıyla çalışmalarımıza başladık diyor. İlk ortaokul öğrencilerimize sınıflarına göre kırtasiye ve çanta desteğinde bulunuyoruz. Hayallerine kavuşmak adına üniversite yolculuğuna çıkacak gençlerimize de valiz hediye edeceğiz. Ülkemizin içinde bulunduğu ekonomik sıkıntılar çocuklarımızın ve gençlerimizin eğitime karşı şevkini kırmamalı diyor. Bu yüzden Çiğli'de eğitime susamış hiçbir bireyi yalnız ve kimsesiz hissettirmeyeceğiz diyor Utku Gümrükçü efendim, Çiğli Belediye Başkanı. Önümüzdeki günlerde de programımıza konuk olacak. Kendisiyle görüştük.